Selamun aleyküm. Bugün GÖKKIRANLI Hanabi oynuyorum abi. Gene millete rahatsızlık vermeye girdik ama karşı pikler o kadar sıkıntı ki şu anda rahatsızlık verebilir miyim bilmiyorum. Bir de ekstradan <laughs> şöyle bir problem var. Bugün videomun kapak fotoğrafını kız arkadaşım ayarlayacak. Yani bu videonun kapak fotoğrafını. Yani inşallah düzgün bir şey yapmıştır. Videoya göre yapacağını söyledi. Sen bana videonun konusunu söyle yeter dedi. E, Umarım güzel olmuştur. Siz de bir yorumlarsanız nasıl olduğunu en azından mutlu olsun. Sonuçta hanımcılık kazanacak abi ne olursa olsun. Neyse, umarım keyfiniz yerindedir sizin de. Videoya destek amaçlı da bir like atarsanız, bir de aramızda yeni kişiler varsa abone olursa destek yani büyürüz, daha hızlı büyümemizi sağlarlar. Haberiniz olsun. Şimdi e, ilham alacaktım ama karşısı çok problemli olduğu için ilham al- almadım. Uzun zamandır da şey diyorum, ulan diyorum beynimin olmadığını hangi karakterle kanıtlayabilirim? Hanabi aldım o yüzden dümdüz. Karşımda da Popol var. Bilemiyorum nasıl olacak. Kanka bir şey diyeceğim. Bunun başı açık. Sen öldün ki. Sen öldün ki. Aa, ha tamam. Evet, ayağımla oynayaraktan ilk elimizi de almış olduk. Şimdi karşımda Popol'un olması büyük bir problem bu arada. Bir de kritik build'i çıkıyorum. Herkese tek atmayı planlıyorum da ya Popol bana rahatsızlık verecek ya. O bana sıkıntı çıkartacakmış gibi geliyor. Biraz fokus oynamam lazım. Eidora'sı var. Hayabusa'sı var. Atası var. Barısı var. Bizde ata barısı var. Yani. Şimdi bin üç yüz farmla başladık. Güzel başladık. Popol bana şey oldu galiba. Ee, beni kolay rakip sandı. Ondan kaynaklı. Selamünaleyküm. Aa, aa, dur dur dur. Hayabusa geliyor. Ne bu oğlum? Ne bu? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hiç gerek yok. Ya oğlum ben niye gidiyorum ki oraya ya? At lan ultini birine. At kendini diskolara hadi. Evet.
悪夢には負けない。
Evet. Evet. Fokus oynamamız lazım. Vallahi fokus oynamamız lazım. Dur. Şimdi farm yapacağız. Kritik build'i çıktığımız için hızlı bir şekilde farm yapmak zorundayız.
私に
Popol'a da vermeseydik bu kadar farmı, adam şimdi mahvedecek burayı ya.
Ally has been
Dal lan. Dal. Yürü. Yürü git. Sen git, baban gelsin hadi.
Enemy reached level four.
Bunlar bana gank attığı zaman beni paramparça edecek. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Baksana bizim takım dakika altıda sur diyor. Ulan gittin Atlas'a ulti attın lan utanmadan, bir de hareketli Atlas attın. Şeyini de atmadın yani.
敵 のことは必ず覚える。
Durmuş haline de atmadın. Hayabusa bana geliyor olabilir.
学べること が 多い。
Şu farmı da kaçırmamam lazım ama. Şunu şöyle ben bir alayım. Tamam, kaçayım ben buradan. Ha bir de bu arada Florin'le beraber girdim. İnşallah çiçeğini de bana vermiş zaten.
私に
Başaracağız ya. Kritik şeyi.
孤独は 完全な 幸を
Çünkü kritik Hanabi'ye ben bayılıyorum. Göreceksiniz zaten birazdan hasarını. Yani inşallah bir problem çıkmazsa. Bizim takım bir Allah'ın cezası gibi.
Kankam ne yapıyorsun ya? Dur dur dur. Oğlum dur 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 dur. Aa! Lan oğlum adamın canı bir lan. Buraya gelip skill atar mı? Atıyor oğlum, ben neyim? Florin'i öldürdü, tamam. Nice. Ayağımla oynuyorum. Ez, çerez, mayonez, körfez. Yürü de ense tıraşını görelim. Bu bana var ya öyle bir <laughs> rahatsızlık verecek ki. Bakalım. Abi yık burayı, yık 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 yık. Altının hepsini çullanmam lazım. Şu anda hepsi yukarıda. Ver abi. Ver abi, ben direkt takımla beraber oynayayım bu arada. Tamam, altının hepsini aldım. Bunu da ver. Baksana şimdiden bile bu arada güzel vurmaya başladı yani. Öyle de bir karakterdir kendisi. Ben bir base atsam nasıl olur? iki bin sekiz yüz farm ama minyon geldi. Şurada bir bekleyeyim. Abi şimdi karşı takım pikleri sıkıntılı. Bizim takımda Allah'a emanet olduğu için temkinli oynamak zorundayız. O yüzden burada bekliyoruz şu an. Popol burada farmını ittirsin. Aa, Saber geliyor. Saber buraya gel. Heh aslanım benim. Tuttum. Tutamadım. Tutamadım. At ulti at. Saber. Saber yapma bunu kardeşim benim. Reis büyük oynuyor ya. Rakip tanımıyor. Gitti Popol'un hayvanına, itine şey attı, ulti attı ya. Adam harbiden rakip tanımıyor ya. Ver lan dedi. Bir anda çalsam ne güzel olur ha. Çalamadım. Neyse, Hayabusa'dan hala daha iyi bir farma sahip olmam. Ne oluyor lan kardeşim? Hı? Ne oluyor? Bizimkiler de geliyor. Ben buradaki farmı kaybedeyim. Sıkıntı yok. Atlas var orada. Dikkat. Oğlum Hayabusa da buradaymış. Çaktırmadan bir anda buradaki farma çöktüm. Güzel oldu. Oğlum lan. Ha, tutmuşum. Tutmuşum da bir önemi yok. Kanka Popola ben ne yapacağım? Bizimkiler ne yapıyor? Bunlar bir oturup konuşmak lazım. Vallahi bak. Dur. Şunu al. Minyonu al sonra. Al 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 al. Bizim Saber ahraz çıktı ya. Şunu ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. üç bin sekiz yüz farm ama farmdan düşmeye birazdan başlayacağız. Bizim karşı rakip de bir artistik taslıyor da işte. Bilmiyorlar ki. Kritik bir Hanabi'nin ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorlar. Fokuslanmam lazım. İyisiniz lan. Oğlum iyi lan. Hadi lan. Maşallah maşallah maşallah. Allah bozmasın, dur. Kuleyi versem güzel olacak gibi de.
てなくても花は
Kuleyi versem bir güzel olacak gibi de. Ben rahatlayacakmışım gibi hissediyorum. Kuleyi verdim iyiydi çünkü bu daha fazla darlamaz beni. Aşağıya da çok fazla gank gelmez. Tamam, Hayabusa da orada. Kuleyi alsın gitsin. Ben şuradaki farmı bir alayım. Güzel. Şimdi bununla bir vs bire girsem kim alır?
Ult is not ready.
Ult is not ready.
Sıkıntı.
孤独は完全な忍びを
Kanka bir test edeyim ya. Adam burada bekliyor beni. Kaç, kaçamam ki bir de. Kanka kaç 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 kaç. Oğlum hayırdır lan? Dur, Hayabusa geliyor galiba, kaç. Oğlum çok sıkıntı maç. Vallahi bak pikler de sıkıntı. Bunlar bana şimdi adam akıllı gank yapmadı ya. Şimdi hepsinin kafasında şey var. Ben bir Hanabi'ye gank atayım. Zaten kolayca ölür. Kafasındalar. Çaktırmadan şunu şöyle çalsam ne güzel olur ya.
なぜ私 と戦いたがる？
Ah ulan be. Tüh ulan be. Kanka sana güvenmiyorum. Siz bunu yapmayın bu arada. Siz evde denemeyin böyle şeyler de. Ben güvenmediğim takım olduğu zaman her türlüsünü okeyim valla. Umurumda değil. Beter olsun hepsi. Evet. Midi tutma görevi bana mı düştü burada cidden? Ben midi tutuyorum. İyisiniz. Oğlum nereye gittin lan öyle? Kanka dur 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 şeyim yok. Heh. Aşağı farma, aşağı farma. Ay. Ulan tüh. Ne oluyor? Bu adamın ultisi var. Uzak dur. Aşağıdaki farma bak. Ölürüm. Yakın arkadaşlar. Yakın. Benden uzak dur Saber da ben farmı denk alayım. Kanka bunu böyle öldür... Görmediniz abi onu. Aha. Aha bizim Saber gene büyük oynadı. Arkada durmam lazım. Ne oluyor? Bizim Saber'ın kaç kili var şu an? İki tane kili var. Oğlum helal olsun lan, gene alabilmişsin bir şeyler. Uf, benim şu hasara baksana. Ver abi, yık burayı, yık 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 yık. Bir de ekstradan şey diyeceğim. Ee, <clears throat> çekiliş yapacağım on sıra shop'ta. Haberiniz olsun. Ve referansları özel yapacağım. O yüzden referansınız olarak beni eklerseniz çekilişe katılabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Birkaç güne söyleyeceğim. Ya birkaç güne açıklayacağım yani. Daha başlatmadım çekilişi. Bilmiyorum, iki bin lira falan yapacağım galiba. Baba kudurdu. Baba çıldırdı artık bu saatten sonra böyle. Oğlum sal artık bunu be. Lan bir işe yaradığın yok zaten. <clears throat> Onu da o aldı. <coughs> Tamam, farmdan düşmedik. Allah'a şükür. Popol falan oradayken ben... Bak benim gidiyor farmıma koşuyor bak. Utanmazsın lan sen. Vallahi senden var ya. Hiçbir şey olmaz abi Saber. Yürü tamam, ben buradan bari altınımı alayım da. Güzel, yüz on altın. Bizimkiler sur falan veriyor oğlum, hayırdır? Gökkıran çıkacaktım ben maç. Ne oldu? Ne oldu, öyle bir plan vardı.
Okey, şurayı da al, şurayı da al. Üstüne çullanabilirler, dikkat et. Çok tehlikeli yerlerdeyiz, tamam. Ha, burada da bir güzel bir savaş dönüyor. Oğlum o adamı öldür lan. Hehe, farmı bana kaldı. Adam geliyor, adam geliyor. Kanka burada base de atsak mı atmasak mı? Çok kararsızım gene.
頂に立てなくても、花は
Saldır oğlum mesela ona. Saldır mesela, ne dersin? Attım ulti. Yık abi bunu, yık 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 yık. Güzelsin be. Allah Allah. Oğlum bu kadar korkmayın lan, hadi.
私た ち抵抗する二つの線
Aç, ben burayı açarım. Nereye açıyorum oğlum? Tövbeler olsun.
交わること。
Başıma gelmeyen kalmadı. Tek bir Eudora şeyine. Benim şeye hasa ihtiyacım var. Ay Florin cana bak. Oğlum ben çok doruklarında <laughs> yaşıyorum şu anda her şey. Al abi, Akdeniz'i de al. Yakın abi. Yakın. Saber bir de Florin'e laf ediyor şu anda gördüğünüz üzere. An itibariyle. Oğlum beni dellendirme. Seni bir peşlerim burada.
敵のことは
Popolsan pop olduğunu bil lan. Git al itini. Besle mesle bir şeyler yap.
が多いから。
Oha, bu adam da farm varmış. Evet. Beleş mavi. En sevdiğim. Ya hak ediyor ne abi. Yapmayın dediğim gibi, siz yapmayın. Karita burada pusuyor mu? Oğlum seni yerim lan ben. Büyük adamsın ha. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Güzel. Karita.
あの川を渡りは
Tamam, maviyi aldım da. Tüh. Geldim. Geldim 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 geldim. Öldüm. üç tane item çıkmış olmama rağmen bence gayet güzel bir hasarım var bu arada yani. Şimdi Haas'ın pençelerinden sonra deli gibi can çalacağım. Kaotik'te de hem zırh delmem hem de şeyim artacak. Ee, menzilim artacak. Bebek gibi hasar vereceğiz. Hayabusa'yı orada öldürsek çok tatlı olurdu bu arada da. Ne yapalım, adam olamadık. Her zaman da başarılı olacağız diye bir şey yok yani ama sıkıntı, karşı pikler sıkıntı. Alacağız mı alamayacağız mı? Ya karşıdan daha çok aslında bizim takım sıkıntı da. Neyse. Evet, Sun burada.
木が綺麗ね。
Yani adam adam zaten oraya bilerek ölmeye girdi gibi bir şey de. Neyse. Haas'ı çıkartalım biz. Haas'ı acil bir şekilde Haas'ı almamız lazım. En azından full Lord fight'ı başlamadan kaç gold lazım lan? beş yüz. Hallederik ya. Nereden halledeceğiz? Mavi çıktı. Bunlar mavi alıyor mu? Bir görüş versene lan. Karita. Pusuyor bunlar oğlum burada. Aa dur, farm var burada. Lan ben, bana da bana da.
は完全な忍びを育て。
Tamam, yukarıdaki farmla ben beş yüz gold'umu alır yoluma bakarım. De Lord da geliyor işte. Herkes farma koşturuyor, görüyor musunuz? Hepimiz hepimiz açgözlüyüz.
Aha. Hadi bir tane daha vur. İyisin. Tamam, ben Lord'a geldim. Direkt Lord'a gitmem lazımdı bu arada. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Yık abi, yık abi, yık abi burayı yık. Yık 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 yık. Oho oğlum, benim şu kalkan şaka mı lan?
た後
Selamünaleyküm. Ne haber? Oğlum ben tehlikeliyim ha. elli tane kalkan geldi bir yerlerden. Bebek gibi dur. Ben maç taşıyacağım oğlum. Hemen kaotiye başladık şu an. Oo.
私たち は先 行する 二つの線のように、決して交 わるこ とはない。
Mid'e gitmemiz lazım. Aşağı koridoru da vermedik. Bir mid'i verdik. O kadardan da olsun artık yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim adamların sat adamlara sattırmamız gerekiyor da nasıl yapacağız işte onu tam bir kafamda oturtamadım.
彼 岸は 思っているほど遠くはないものよ。
Atlas gelecek, beş kişiyi tutacağım diye içlerine atlayacak. Oradan ikisini tutacak, ikisini atınca herkes içine atlayacak falan filan. Sonra ben de arkadan selamünaleyküm diye tak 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 kapıda kim var olacak. Baksana adamlar bana yaklaşamıyor oğlum. Şu an tehlikeliyim. on bir K farmım var yani normal. Eee. Kanka beni sal be. Beni sal be. Oğlum görmüyor musun işte pasifim açık. Sen ne yapıyorsun ki? Sen ne gerek vardı ki? Tamam bu öldü bir tur daha. Arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Oo. Oo. Tamam. Kaotik oyun bitiyor.
ガンダムが知っている。
Oyun bitiyor.
敵のことは必ず覚える。
Sorun çıkarmadım, kimseyi rahatsız etmedim. Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden.
Allah'ım! Allah'ım ne olur bana yardım et. Delirtmek üzere bu insanlar. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Nedir bu kanka ya? Ya oğlum karşıda kim iyi oynuyordu? Allah için. Verdiğimiz maça bak kanka. Bana yazar. Bak bu arada bana yazar. Ben niye takımıma güvenip de gidiyorum orada fight'a takılıyorum? Gitsene oğlum işte. Gitsene direkt koridorunda dursana. Gözünü seveyim ya. Türkiye No on Eudora'ymış. Adam bana tek atamadı lan. Tek atamadı. Diyeceğim de normal. Oyun başında tek atamaz yani. Of kafayı yiyeceğim. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim.
Neyse abi kaçıyorum ben. Diğer maça geçelim. Diğer maç hazır zaten. Diğer maç bir tık fazla öldüğüm için onu ikinci maça koyuyorum. Ama çok güzel maçtı ikinci maç. Baya güzel bir çevirdik gibi bir şeyler oldu. Kaçıyorum ben. Bu seferlik de böyle olsun oğlum. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Da kule hasarına bir bakar mısınız? Mesela. Takımında herhangi bir kuleye hasar veren bir insan yok. E, zaten fiziksel bu kahraman hasarı yüzde otuz üç. Diğerleri Allah'a emanet. Ben bu Saber falan ne yapıyor onu bilmiyorum da. Neyse kaçıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Şunu bir raporlayayım sadece. Uzaklaşsın benden. Benden uzaklaşsın hocam. Ne hilesi oğlum, dur. Git abi. Git yok ol ya. Vallahi yok ol. Hadi kaçıyorum ben. <laughs> Allah'a emanet. Diğer maça geçelim. Şimdi sen böyle yapıyorsun. Ha, sen onu öyle yapıyorsun. Ha. Ha. Sonra Franco geliyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Oğlum Franco sen buraya böyle davranırsan kanka. Heh. Harley de geldi ve ilk killimizi aldık. Abi ben bu karaktere bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Merak etme anne, beni dünyada tanınıyorum. Şimdi bir oyuna odaklanalım abi. iki dakikaları boş boş konuştuk yemin ederim ya. Şimdiki saldırı hızı şeyimizi alıyoruz. Fırtınamızı alıyoruz. Kritik build dediğim gibi gelene geçen tek atacağım ve M S'im de var. Ne oluyor oğlum? Heh, tamam. Tamam, bir an, bir an korktum, oyun bir daha hiç geri gelmeyecek sandım, bir aklım çıktı. Al abi sen bunu izin mi veriyorsun şimdi?
の川もその身をも者を とどめることはできない。
Adam adam. Dünyaya gelmiş nadide bir çiçeksin sen ya valla. Şimdi ultim de açıldı. bin dört yüz farm konuşurken yanlışlıkla güzel bir farm da elde etmişiz. Ne habersin lan? Baba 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 elemana bak. Bizim Franco gitti mi lan? Oğlum gidecek zaman mı? Ne güzel Melisa'ya oynayacaktık. Şuradan bir altın daha çıksa çok tatlı olur da. Kanka kalkanım yok ki. Öldüm lan, öldüm lan oğlum. Ben salak mıyım? Niye saldırdım böyle beyinsiz gibi? Neyse Hanabi oynuyorum normal. Normal arada böyle hareketler yapabilirim de. Hiç gerek yoktu ya. Vallahi hiç gerek yoktu. Dur sen de hocam.
綺麗ね。
Reis çıldırdı. Evet, Lunox'u izliyoruz hep beraber. Lunox burada. Evet. Tamam, ben bu oyunu taşıyacağım abi. Ben bir Gökkıran çıkayım ya. Bu maça bir Gökkıran patlar. Melisa'ya da ayar oldum bak. Direkt saldırı hızını da çıkıyor. Evet. Reis. Daha demin ufak bir hata oldu derken oğlum bu hasar ne lan? Bana bu lazım. Bana bu lazım. Melisa beni paramparça eder yoksa. Yoksa.
闇雲に力を欲して弱くなるだけ。
Oğlum seni bitireceğim lan. Seni bitireceğim oğlum. Sana bela olacağım. Adamsın. Adamsın. Bir an var ya öleceğim diye o kadar çok korktum ki. Ve öldüm de galiba. Aa ölmedim lan. Ha ölmüşüm. <clears throat> Yani abi yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Harley'imiz tatlı tatlı şeyini başlıyor. İğrenç bir başlangıç ya. üç defa ard arda nasıl ölebilirsin sen abi ya? Hanabi'sin, senin oyun başında ölmemen gerekiyor. Ben böyle garip garip hareketler yapınca çıldırıyorum ya valla. Oyuna odaklanıyorum şimdi. Sadece farm'a odaklanacağım. Melisa'ya da tek atacağım. Herkese tek atacağım. Sözüm olsun. Şunu böyle bir hasar testi. Çok kötü. Çok kötü bir hasarım var. Ver abi. Bunu aldırırım ya. Ben bunu çaldırırım buradan ya. Kanka yık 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 yık. Franco gelmen lazım. Gelmen lazım. Gelmen lazım.
You have been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Kafayı yiyeceğim.
An ally has been slain.
Bu kadar çok ölmüş olamam. Vallahi bu kadar çok ölmüş olamam. Devam abi. iki bin yedi yüz farm, Melisa'ya üç bin iki yüz farm yaptırtırdık. Arda arda hayvan gibi öldüğümüz için, biraz mal olduğumuz için. Yapacak bir şey yok. Yık abi. Buradaki farmı alayım, ondan sonra yukarıya gideyim. Ben sadece farm'a odaklanacağım. Şimdi bu saatten sonra ölmek yasak. Vermiyorum farmda sana kanka. Geldin yukarıya bir tane gank attın, öldün sen de. Ben solo kill yedim bu arada. Her türlü bana yazar da.
Launch attack.
Melisa gelecek, gene atlayacak üstüme, gene öldürecek beni.
Initiate retreat.
Tamam, en azından altını aldık. Ne haber lan? Oğlum bu adam niye ölmüyor?
Enemy has been slain. Ally has been slain. An ally turtle.
Ayda.
Initiate retreat. You have
Allah Allah, bu kadar zor olamaz ya bir fight. Tövbeler olsun. Gelecek şimdi Alucard beni öldürecek gene. Base atayım. Tamam, Melisa'ya solo kill'imizi attık. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Kritik hasarı çıkınca böyle yoğun hasarlar verebiliyorum yani normal.
必ず覚える。
Hanabi'yim sonuçta. Geliyorum abi, takıma da şey yapayım. Farm olarak Melisa'yı da geçtik. Hadi dört kere öldük. Bunu hiç görmedik olarak sayın. Valla. Hadi bir seferlik olmadı böyle bir şey. Tamam, sen niye bana salıyorsun Red'i oğlum? Enayi Red'i. Severim. Severim. Enayi Red'ini severim.
An enemy has been slain.
Alucard civarlarda. Beyler ben çaktırmadan bir mid farmını alsam. Allah, ultiyi nereye attım ben? <laughs> Tamam, güzel güzel güzel.
Kill.
Tövbe, sen bana oynayacaksın. Sen sen hep bana mı oynuyorsun? Vali'yi replesene. Oğlum siz benim ultiyi görmediniz. Bir otomatik basayım dedim. Gittim şey yaptım. Şimdi kritikten sonra ben gideyim bir gök kıran çıkayım. Takımda kimse gök kıran da çıkmamış.
Our turret has been destroyed.
Ordunun bir gök kırana ihtiyacı var. Maalesef ki. İlham bastı bak bak bak. Baba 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 baba. At kankam ultini. Selamünaleyküm. Merhabalar.
You have enemy.
Eyvallah. Franco beni de toparladı bu arada. Ver abi Gökkıran'ı ver. Gör. Çıldırdım. Şimdi oyun toparlandı. Melisa garip garip oynamaya başladı. Bu arada işi de bıraktım artık. Bunu zaten biliyor olmanız lazım da işi bıraktığım için artık rank kasmaya da başlayacağım. Lili havlama lan. Köpek midir nedir? Merhabalar. Ultimin kalitesini gördün mü?
Gereksiz yere gene bir ölme şeyi. Gene bir gereksiz bir ölme isteği. Yapacak bir şey yok. Yık abi. Yık abi onu. Oy. Güzelsin. Arkadan geldiler. Helcurt ikinizi de toparlar mı? Ey tamam, en azından şey ölmedi. Güzel. beş bin üç yüz farm. Melisa kasılıyor. Normalde Melisa'ya zehir zıkkım olmam gerekirken biraz salaklık yaptım. Olur. Kavgada olur yani, yapacak bir şey yok. Mid'e gideyim. Ben Kemal. Geliyorum. Hulk. Üf, enayi farmı, enayi farmı. Ne oluyor burada? Ne oluyor? Oğlum sizin abiniz buradayken siz nasıl böyle şeyler yapıyorsunuz lan? Hayırdır lan? Yık abi burayı. Melisa. Tamam, Melisa ölür burada. Melisa ölmüyor mu burada? Tamam, ben böyle ultilerim bedava. Bedavasına kill alırım. Güzel. Abi şu kritik hasarına baksana ya. Siz hala saldırı hızı niye oynuyorsunuz ben anlamıyorum ki bu karakteri. Niye saldırı hızı? Kim karar verdi bunun saldırı hızı oynanması gerektiğini? Kanka siz delirmişsiniz. Siz delirmişsiniz. Bir tane takım arkadaşım burada olsa ikiniz de öleceksiniz ama işte. Çok öldüm. Lan lan lan. İyisin Lunox. İyisin. Bir tane daha vur da ayıp olmasın hadi. Tamam ya. Tamam falan değilmiş bu arada. Ah, Halley de geldi. Halley Alucard'ı indiriyor. Kanka ona ultini ona saklamayıp onu öyle öldürecektin. Oradan şov yapacaktın. Ben çok fazla öldüm. Moralim bozuldu. Ve ölüşlerimi görmeyin, tamam mı? Ölüşlerimi görmeyin. Hayır, rica ediyorum. Dilenci değilim. Al abi buradaki middeki farmı. Uy uy uy. Hasan, hasara bak hasara. Oğlum ne güzel tuttum lan seni ben. Bay bay. Aha sen de geldin. Güzelsin. Bu ne haber? Bay bay. Sapıksın ya. Vallahi sapıksın kanka. Öleceğini bile bile. A D C diff'e bak mı? Oğlum Melisa gayet güzel oynadı da benim bu yedi yüz yetmiş yedi şans. Benim bu skor ne olacak böyle? Utanmadan. İyisin, iyisin, iyisin. Aldık abi. Lord'u da aldık. Tamam, bu maç hızlıca biter. A D C diff falan yok bu arada. Onun bilgisini vereyim ben de. Ben adama kaç defa solo kill yedim. Bir, bir kere seni öldürdün diye diff olmuyor.
Your team destroyed a turret.
Şimdi ne yapıyor lan bu burada? Ben bir çaktırmadan bir red alsam.
私たちは
Ver abi, yık abi burayı, yık abi. Hızlı hızlı hızlı. Bir pentem var ya bu maç. Aa, bizim takım satıyor mu yoksa bir anda?
Our turret has been destroyed.
Ne yapıyorsunuz lan? Dağılın.
Double kill.
Dağılın, beni değerlendirmeyin. Takım arkadaşlarıma böyle saldıramazsınız. Adamlar bana yardıma geldi. Hepiniz kötüsünüz F F. Şaka yapıyorsun. Şuradaki özgüven şaka mıdır? Anlıyorum seni. Kanka bu arada Alucard full item olduktan sonra bizi paramparça eder. Ben sana onun bilgisini vereyim de. Böyle çok da artistik taslama. Buraya bir tane adam gelebilir mi?
と戦いたがる。魅力的かつ危険。
Ne yapıyorsun lan çiçeğim? Bay bay. Hop. Saldır gel gel. Helcurt. Skill atıp kaçmaya benzemez ha bu işler. Ne oldu lan, hayatınız kayboldu gene bir anda.
彼岸は思っているほど。
Reis sen kafayı yemişsin. Sen kafayı yemişsin. Benim hasardan haberin yok senin. Devam.
You destroyed a turret.
Ee, ne oldu? Benle yarışacak yok mu diyeceğim de babayla zor <laughs> yarışırlar, hadi eyvallah. Oğlum hayvan gibi hasarım var bu arada. Keşke Lord'la da bir şeyler yapsaymışız. Çok daha güzel olurmuş da.
Your team destroyed a turret.
Şimdi ağır bir diff'imiz var şu an.
Your team destroyed a turret.
Merhabalar. Ben burayı almaya karar verdim derken ne oluyor oğlum? Tamam. Hepsini alırım burada. Benim hası daha çıkamamış mıyım ben ya? Sen de öldün. Güzel. Hadi. Oyna buna da buna da buna da. Güzelsiniz be. Ayağımla oynadım. <laughs> Kanka bu maç çok öldüm ben ya. Vallahi hiç gerek yoktu bu arada. Yemin ederim var ya gram gerek yoktu. Neyse şu ligim zaten daha düşük bir ligim yüksek olsa biraz daha fokuslanacağım da hiç umurumda değil gibi bir şey. Oynamayı unutuyoruz ya lig düşük olunca. Neyse. Aramızda yeni kişiler varsa like atıp abone olursa sevinirim abi. Karşıda da Türkiye No doksan Vale varmış. Vale. Vale Dondale. Hasarıma bakayım. M V P de Frank koymuş bu arada. Eline sağlık kanka. Eline sağlık. yüzde otuz birde hasar <laughs> vardı. Hadi eyvallah. Neyse abi kaçıyorum ben. Bugünlük öyle olsun. Bu ikinci maç olur yüksek ihtimalle. O yüzden kaçırıyorum video, videoyu bitiriyorum. Aramızda yeni kişiler varsa like atıp abone olursa sevinirim. Bir de dediğim gibi bir hype atarsanız bu dakikaya kadar izleyen yoktur yüksek ihtimalle de varsa hype atarsanız sevinirim. üç defa atabiliyorsunuz diyebiliyorum. Her hesaptan üçer tane üçer tane yapıştırırsanız ben hype listesine girerim bu arada. Haberiniz olsun. Öpüyorum bol bol. Allah'a emanet.